Teknik direktör Vincenzo Montella tarafından belirlenen A Milli Takım aday kadrosunda 28 futbolcu yer aldı. Danimarka'nın FC Midtjylland takımında forma giyen Aral Şimşir, ilk kez A Milli Takıma davet edilirken, RAMS Başakşehir FK'dan Yusuf Sarı, yaklaşık 2 yıllık bir aranın ardından yeniden milli takıma çağrıldı. Berke yok, İrfan Can kadroda, Bulgaristan-Türkiye karşılaşmasında maç kadrosuna alınmamasını gerekçe göstererek, milli takım kafilesinin İstanbul'a dönüşünü takiben kendi isteğiyle, teknik ve idari ekibin izni olmaksızın kamptan ayrılan Berke Özer, aday kadroya davet edilmedi. Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci ise listede yer aldı. A milli takımın Bulgaristan ve İspanya maçı kadrosunda şu oyuncular bulunuyor. Kaleci, Altay Bayındır, Mert Günok, Muhammed Şengezer, Uğurcan Çakır. Defans, Abdülkerim Bardakçı, Çağlar Söyüncü, Emirhan Topçu, Eren Elmalı, Ferdi Kadıoğlu, Merih Demiral, Mert Müldür, Samet Akaydın, Zeki Çelik. Orta saha, Atakan Karazor, Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, Kaan Ayhan, Orkun Kökçü, Salih Özcan. Forvet, Aral Şimşir, Arda Güler, Barış Alper Yılmaz, Deniz Gül, İrfan Can Kahveci, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Oğuz Aydın, Yusuf Sarı.